Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Mehmet Acet. Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları kritik projeleri etkileyecek mi? Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'e sordum. Önceki akşam Washington'dan gelen haberle Amerika'nın Türkiye'ye dönük yaptırım kararının çerçevesi belli oldu. Buna göre Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ve başkanlık yetkililerinden Mustafa Alper Deniz, Serhat Gençoğlu ve Faruk Yiğit'in yaptırım listesine eklendiği bilgisi paylaşıldı. Peki bu durum ne anlama geliyor? Yaptırım kararı Türkiye'nin en kıymetli değerlerinden biri haline gelen savunma sanayi için büyük bir sorun teşkil edecek mi? Kritik projeler aksayacak mı? Yani ne olacak? Savunma Sanayi Başkanı Demir, yaptırım kararından etkilenmeyeceğiz. Önceki akşam CAATSA yaptırımlarının açıklanması ve çerçevesinin netleşmesi üzerine yaptırımların hedefindeki isim olan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'i aradım. İsmail Bey merak ettiğim sorulara kısa, net ama her bir kelimesi önem taşıyan cevaplar verdi. Araya girmeden soru cevap halinde aktarayım. Soru: Savunma Sanayi Başkanlığı olarak yedi yüzden fazla proje üzerinde çalıştığınızı biliyoruz. Amerika'nın yaptırım kararı bu projeleri nasıl etkileyecek? Cevap: Tekrar tekrar şunu söyleyeceğiz. Bu kararlardan etkilenmeyeceğiz. Bu konuda gerçekten kararlıyız. Bu kararla beraber etkilenen bazı alanlar, gözümüzden kaçmış bazı bileşenler varsa bu da o anlamda hayırlı oluyor. Çünkü onları da bizim dikkatimize getiriyor. Hani belki bizim gözümüzden kaçmıştır, belki bir alt veya onun altındakinin bir bağımlılığı vardır. Biz farkında değilizdir. Bu da bir işaret fişeği olup bunu da yerleştiririz, hiç problem değil. Zaten kritik ürünlerle ilgili bir şey alamıyorduk. Soru: Kritik ürünlerde A B D menşeli ürünler yok mu? Bu anlamda bir etkilenme olmayacak mı? Cevap: Zaten kritik dediğiniz ürünlerle ilgili bir şey almıyorduk. Değişen bir şey olmayacak bizim için. Ama ola ki kıyıda köşede kalmış bir şey varsa onu da görürüz, üzerinde çalışırız. Geçenlerde bir üründe tam seri üretime geçecektik, bir başka ülke sistemimizde bir bileşeni vermedi. Ne oldu? iki üç ay uğraştık, yaptık, sistemimizi çalıştırdık. Bu durum bizi kararlı kılar, güçlendirir, uyanık yapar. Soru: Genel olarak Savunma Sanayi Başkanlığı'nın hedefleriyle ilgili bir sıkıntı görmüyorsunuz o zaman. Cevap: Hedeflerle ilgili dediğim gibi bu durum bizi kararlı yapar, bizi güçlendirir, bizi daha uyanık yapar. Soru: Yaptırımlarla size dönük vize sınırlaması da getiriliyor. Amerika'da bir şeyiniz var mı bilmiyorum. Bu konuda neler söylersiniz? Cevap: Bizim her şeyimiz Türkiye'de. Amerika'da sekiz dokuz sene kalmışlığım var. Tahsilimi orada yaptım, arkadaşlarım var, iyi ilişkilerim var ama gidemeyeceksem de ne gam. Bu şu anlamada gelmiyor tabii. Amerika'da arkadaşlarımız var, insani ilişkilerimiz devam eder ama gitmemek de gam değil. Soru: Bu konuda ileriye dönük nasıl bir çıkış çözüm stratejisi olabilir?
Cevap: Bilmiyorum şimdi. Tabii bunlar S dört yüz meselesiyle ilgili geri adım veya başka bir şey bekleyecekler ama Türkiye defalarca dillendirdi. Kararlarımızı bağımsız veririz, bağımsız kararlarımız ülkemizin çıkarları yönünde olur. Bundan taviz vermeyiz dedik. Tehdit lisanının Türkiye'ye sökmeyeceğini, iyi, dost ve müttefiklik ilişkilerinin bizim için önemli olduğunu her zaman için bu çerçevede ilişki kurmak istediğimizi, isteyeceğimizi beyan ettik. Beyan etmeye devam edeceğiz. Onlar da bu şekilde yaklaşırlarsa ne güzel. İsmail Demir, Türkiye'nin gözbebeği savunma sanayinin altı yıldır başında görev yapıyor. Göreve geldiğinde bu alanda üç yüz olan proje sayısını yedi yüze çıkardı. Bu yıl içinde açıklanan dünyanın en prestijli savunma sanayi listesi olarak kabul edilen Defense New Top yüzde yer alan Türk şirketi sayısı yediye yükseldi. Bunun ne kadar önemli olduğunu izah etmek için üç yıl önce aynı listede yer alan Türk şirketlerinin sayısının üç olduğunu hatırlatmak isterim. Yukarıda sorduğumuz sorulara verdiği cevaplardan Amerika yaptırımları nedeniyle bu alandaki stratejik hedeflerden bir geri dönüş olmayacağı net bir şekilde anlaşılıyor. Bu Türkiye için güzel, rahatlatıcı bir haber. Amerika'nın Türkiye'ye S dört yüz nedeniyle yaptırım uygulamaya hakkı yok. Daha geçen yıl Trump Osaka'daki G yirmi zirvesinde herkesin gözü önünde adamlar haklı anlamına gelen çok açık ifadeler kullanmıştı. Önceki akşam netleşen yaptırımların çerçevesi Türkiye'ye dönük ağır, yıkıcı hedeflerin gözetilmediğine işaret ediyor. Hatta biraz yaptırım yapmış olmak için yapılmış izlenimi veriyor. Bu doğru ama hafif bile olsa sonuna kadar haklı olduğu bir konuda Amerika'nın Türkiye'ye yaptırım uygulamaya hakkı bulunmuyor. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.